Discord'daki yayınları kapatıyorum.
Kapat. Bana daha gelmedi. Yayın.
Gelir birazdan ya. Kaç saat oldu izlenmen?
Direkt oyuna da gireceğim. yüz yirmi dokuz.
Zero Dam is full of dangers. Be very careful.
bin seksen altmış yaptım. Bakayım. Evet, kamera kötü yerde duruyor ya. Yani sol üst köşede olmasından bahsediyorum.
Nereye almalıyım? Oyun içerisinde etki, önemli olan benim için.
Bence.
Neden biliyor musun oyun içerisinde? Çünkü in- inventory, adamın inventory'sini açtığımda bloklamaması lazım görüntüyü.
Hmm. Bir an şeyin nasıl olduğunu unuttum biliyor musun?
Tahmin ettim.
Inventory'nin.
Bizim Ganjaman çıkışı verdi. Herhalde yayından izleyecek.
Bence sol alt köşeye koy. Chat'in üstüne.
Chat'i kapatayım değil mi böyle? Chat şekilini kapatayım. Böyle değil mi?
A- aynen.
Ha, oyun buldu.
I'll take care of everything.
Kencek sendeyiz. Emir sen de aç. Kaliteyi kontrol et.
Oğlum açık ki söyledim değil mi sol üstte kötü diye.
Mantıklı. Mantık. Sen mantıklı bir adamsın. Bak sen zeki bir adamsın. Bunu sana söylemiyor olabilirler ama ben sana söylüyorum bunu. Sen zeki bir adamsın.
Mal. <laughs> Ay, şey neydi?
We're landing.
Gitti bir inventory aç.
Let's review the objectives.
Oyunun inventory'sinin nasıl olduğunu unuttum.
Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
Ve niye görevin yok abi?
Yaptım oğlum hepsini.
Oha.
<laughs>
<laughs> Senin niye görevin yok? <laughs>
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
Kalite nasıl? Kalite onu söylesen.
Kalite iyi şu anda.
Aa, güzel abi. Bir aşağı atla da görelim.
bin seksen gibi değil ama. Yani yedi yüz yirmi ile bin seksenin arası gibi şu anda.
Önceki yayınlardan daha mı iyi Eren?
Yok be abi.
Daha mı kötü yani?
Kanka aynı ya.
Önceki daha iyiydi güzel. Önceki daha iyiydi.
Evet biraz
Ee, Berkan
Yapay zeka
ağaçlar falan birbirine ağaçlar falan birbirine karışıyor.
test yapıyoruz.
yapay zeka zortlattı bizi.
Ha, kaçta şu anda?
altı binde.
Kick'te kaçtaydı?
yedi bindeydi. Ama Kick'in coding'i biraz daha farklı. Şimdi bak ne yapacağım. Ee, O B S ayarı çekiyoruz.
Ha, benim benim kalite nasıl?
Senin kalite benimkinden daha iyi. Şimdi birader bak on bin aldım.
Benimki Kick'te sekiz.
Kalite farkına bir bakın. Ölmeden yürümem lazım.
Sen yürü de anlayalım. Kanka iyileşti. Ciddi ciddi iyileşti yani. Özellikle sabit dururken. Eldivenlerden şey yaptım. Bir sabit dursana.
Yüzüm belli olmuş bir. <laughs> Ben olduğum belli oldu.
Kanka gidiyor geliyor. Bir oynama var yani. Bir blur oluyor geri geliyor. Bir katman geliyor o katman gidiyor ondan sonra.
O işte hareket hızı ne kadar arttıkça oyunda. Bak mesela yavaş yürüsem biraz daha düzgün olur.
Ay, sabit dururken eldivene bakarak söyledim ya bunu ben.
Sabitken yüklenir.
Şu an daha iyi.
Çok yaşasın.
on iki versen internetin çok mu şey olur?
Veremem ki. Büyük ihtimalle. on bir deneyeceğim. Latency'yi görüyor musun? yüz on, yüz otuz, yüz altmışa çıktı.
Tamam tamam oyunu etkiler ya. Adamları gördüğünde adamlar seni önceden vurur. Kapat. Yani bu o kalite farkına değmez. on bir yapmak bence.
Let's make it quick.
Emir bu arada ben bir şey keşfettim oyunda.
Ha.
Onu göstereceğim. Siz de burada onu da görmüş olun. Şunu da bir açayım.
Buradan diğer tarafa geçilmiyor ya.
Ee,
Hı, ananı sikeyim. Lag'dan hareketlerim kötüleşti. Dur.
bu muydu keşfettiğin kaktüse oturmak? Güzel.
Aa, niye atlayamıyorum? Bu şekilde geçiliyor.
Hangi videodan izledin?
Vallahi videodan izlemedim. Geronimo! on K'ya mı alayım?
Oğlum niye öldürdün kendini?
Test için girdim. elli K'da çıkarttım.
Your barracks organized.
Şimdi yayını durduracağım.
Inspections will be conducted regularly.
Bir daha başlatacağım. Tamam, bekleyin.